Merhaba, ben Dinamik Menkul Değerler Yatırım Danışmanlığı Biriminden Erkan Kabapelit. yirmi beş yirmi dokuz Ekim tarihlerini baz alarak derlediğimiz haftalık yorumumuzla birlikte sizlerleyim. Öncelikle yurt dışından geçtiğimiz haftanın önemli başlıklarıyla yorumlarımıza başlayacak olursak, geçtiğimiz haftanın önemli başlıklarında P M I verileri ve Fed Başkanı Powell'ın konuşması vardı. Genişlemeyi işaret eden P M I verisi serisine Japonya'da dahil oldu. A B D'de öncü imalat P M I endeksi, e, Ekim ayında elli dokuz virgül iki seviyesine gerileyerek piyasa beklentilerinin gerisinde kalarak son yedi ayın en düşük seviyesine indi. Hizmet P M I endeksi elli sekiz virgül iki seviyesine yükselerek son üç ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Euro bölgesinden gelen öncü verilerde imalat sektöründe beklenti yaşarken hizmet sektörü tarafında beklentinin gerisinde kaldı. Bölge genelinde imalat P M I endeksi elli sekiz virgül beşe, hizmet P M I endeksi elli dört virgül yediye geriledi. Asya tarafında Japonya imalat endeksi elli üçe yükselirken hizmet P M I'yi elli virgül yediye çıkarak Ocak iki bin yirmiden beri ilk defa elli eşik değerinin üzerine çıkmış oldu. Fed Başkanı Powell tapering ile ilgili net konuştu. Powell'ın Cuma günü katıldığı bir panelde yapmış olduğu konuşmada arz kısıntıları nedeniyle yaşanan yüksek enflasyon gelecek yıla kadar sürmesinin muhtemel olduğunu ifade etti. Öte yandan faizleri arttırmak için erken olduğunu vurgulayan Powell, varlık alım programı ile ilgili ise ekonomi beklendiği gibi gelişirse gelecek yılın ortasına kadar tamamlanacak varlık alımlarının azaltma yolunda ilerliyoruz ifadesini kullanarak Kasım ayında yapılacak F O M C toplantısında tapering'in başlamasıyla ilgili net bir sinyal vermiş oldu. Verilerle birlikte yurt dışı piyasalara bakacak olursak Dow Jones yüzde bir virgül sıfır sekiz, S and P yüzde bir virgül altmış dörtlük haftalık bazda yükselirken DAX ise yüzde sıfır virgül yirmi sekizlik bir geri çekilme yaşadı. A B D on yıllık tahvili yüzde üç virgül doksan dört yükselerek bir virgül altmış dört düzeyinde gerçekleşti. Ons altın bin yedi yüz altmış sekiz dolar düzeyinde kapatırken haftayı Brent petrol ise seksen dört doların üzerinde fiyatladı. Bu hafta yurt dışı piyasalarda ne bekliyoruz? Haftanın en önemli yurt dışı gelişmeleri A B D çekirdek P C E enflasyonu ve A B D, e, Avrupa Merkez Bankası toplantısı olacak. Ayrıca, e, Perşembe günü Japonya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Faizde bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Aynı gün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Burada da faizde bir değişikliğe gidilmesi beklenmiyor. Ancak, e, toplantı sonrasında Başkan Lagarde'ın yapacağı, e, konuşmalar önemli olacak. Yine aynı gün Amerika'dan üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisini alacağız. Cuma günü Euro bölgesi öncü gayri safi yurt içi hasıla büyümesi ve enflasyon rakamları açıklanacak. Aynı gün A B D'de Eylül ayı, e, çekirdek P C E enflasyonu açıklanacak.
Yurt içi piyasalara bakacak olursak geçtiğimiz hafta veri akışı bakımından oldukça yoğundu. Haftanın en önemli yurt içi gelişmesi T C B M'nin açıkladığı faiz kararıydı. T C B M geçen hafta gerçekleştirdiği P P K toplantısında politika faizi olan bir haftalık vadeli repo faizini yüzde on sekizden yüzde on altıya indirdi. Metnin içindeki en önemli cümle arz yönlü arizi unsurlardan kaynaklı olarak politika faizinde yapılan aşağı yönlü düzeltme için yıl sonuna kadar sınırlı bir alan kaldığı kurul tarafından değerlendirilmiş oldu cümlesi oldu. Yıl sonunda sadece iki ay kala eklenen bu açıklama yapılan iki yüz baz puanlık faiz indirimin önden yüklemeli bir faiz indirimi olduğunu düşündürüyor. Yine de faiz indirimleri son buldu diyemiyoruz. Yılın geri kalanında T C B M'nin ölçülü adımlarla devam etmesini bekliyoruz. Kararın ardından dolar T L'de dokuz altmışa kadar artış, on yıllık faizde yüzde yirminin üzerinde bir hareket gördük. T C B M Başkanı bu hafta Perşembe on otuzda enflasyon raporunu sunacak. Basın toplantısı eşliğinde yapılacak sunumda T C B M'nin yıl sonu tahmini olan yüzde on dört virgül birin yüzde on beş üzerine çıkmasını bekliyoruz. T C B M'nin tahminlerinden çok toplantının soru cevap kısmı önemli olacak. T C B M'nin önümüzdeki dönemde faiz indirimlerine nasıl devam edeceği ile ilgili sinyaller almaya çalışılacak. İndirimlerin devamına ilişkin verilerde bir sinyal kurda yükselişin devam etmesine beraberinde getirebilir. Merkez Bankası tarafından açıklanan verilere göre on beş Ekim haftasında brüt döviz rezervlerimiz yüz yirmi beş virgül yedi milyar dolar seviyesine yükseldi. Yurt dışı yerleşikler altmış dokuz virgül dört milyon dolar değerinde hisse senedi alırken yüz elli beş virgül üç milyon dolar değerinde tahvil satışı gerçekleştirdi. Yurt içi yerleşiklerin on beş Ekim haftasında döviz mevduatları iki yüz otuz dört virgül beş milyar dolara kadar yükseldi. Veriler öncülüğünde BİST yüz endeksimize bakacak olursak BİST yüz endeksimiz geçtiğimiz haftayı haftalık bazda yüzde beşlik yükselişle bin dört yüz yetmiş dokuz seviyesinden kapattı. Hacimsel anlamda önemli derecede yükselen bir tempo görsek de yabancı takas oranındaki zayıflık devam ediyor. Bilanço dönemine girmemizin etkisi ve T C B M'nin faiz kararı belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte önce bin dört yüz kırk dört ve bin dört yüz altmış dört dirençlerimizi hızlı kıran endeks için bir süre daha pozitif görünümü devam etmesi ihtimali oldukça yüksek. Bilanço döneminin katalizör etkisiyle bu hafta bin dört yüz doksan dokuz beş yüz direncinin aşılması olanağı ön planda. Peki bu hafta yurt içi piyasalarda neler bekliyoruz? Haftanın en önemli gündemleri sırasıyla reel kesim güven endeksi, kapasite kullanım oranı, dış ticaret dengesi ve turist giriş rakamları olacak. Ayrıca T C B M'nin dördüncü enflasyon tahmini raporunu açıklanacak. Bu hafta ülkemiz için önemli bir hafta olacak. yirmi dokuz Ekim Cuma günü milli birlik ve beraberliğimizin pekiştiği toplumsal dayanışmanın üst düzeye çıktığı milli bayramlarımızdan Cumhuriyet Bayramımızı kutlayacağız. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşları ve bu topraklar için ter akıtmış her, e, herkese minnetimizi bir defa daha sunarız. Bol kazançlı bir hafta diler, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmamanızı rica ederiz.